Trakya Birlik Yönetim Kurulu Başkanı Şafak Kırbiç, sona eren ayçiçeği hasat dönemi hakkında basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. Bu yıl etkili olan kuraklık nedeniyle özellikle Trakya bölgesinde verimlerin düştüğünü belirten Kırbiç, Tarım ve Orman Bakanlığı'nın destekleme fiyatlarında yaptığı iyileştirmeyle birlikte çiftçilerin bir nebze de olsa rahatladığını ifade etti.
Geçtiğimiz günlerde Trakya Birlik olarak biz de alım dönemimizi, kampanya dönemimizi bitirdik. Tüm ülkemizin her bölgesinde de bir tek bizim Söke Kooperatifimiz orada ikinci ürün olarak ayçiçeği ekilmekte. Sadece orada bir miktar bir hasat edilmesi beklenen çiçek var. Onun haricinde ülkemizde ayçiçeği hasadı bitmiştir. Trakya Birlik olarak biz de yaklaşık 300 bin ton civarı ürün mübayasında bulunduk. Tabii bu yıl kuraklıktan dolayı bölgemizde bizim özellikle Kırklareli, Tekirdağ, Edirne bölgesinde kuraklıktan dolayı bir verim düşüşü yaşandı. Ancak bununla ilgili de geçtiğimiz hafta bakanlığımızın bir açıklaması oldu. Bu 3 ili kapsayan ayçiçek primlerinde %50 yani 1 TL'ye çıkarılmıştı. Yani tonda 1000 liraya çıkarılan destekleme miktarı 1500 liraya çıkarıldı. Tabii ki bu yeterli mi deyince çiftçi anlamında baktığımızda üretim maliyetlerinden dolayı çok yeterli değil belki ama bir nebze de çiftçimizi rahatlatacaktır diye düşünüyorum. İnşallah önümüzdeki süreçlerde ayçiçeği ekimini arttırmak için bu desteklemelerin biraz daha artması çiftçimizi memnun edecektir.
Kırbiç, kurumun ve çiftçilerin sorunları hakkında geçtiğimiz hafta Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı ile görüştüklerini de söyledi.
Şimdi geçtiğimiz hafta Cuma günü Tarım Bakanımız Tekirdağ'da programları vardı. Biz oradaki toplantılarına da katıldık. Sağ olsun Sayın Bakanımızdan bir ricamız oldu. Tekirdağ'daki entegre tesislerimize, fabrikamıza bir ziyaret edip orada biz bir rafine ünitemizde kapasite artışı yapmıştık. Geçtiğimiz günlerde onu devreye almıştık. Sayın Bakanımızı da onun açılışını yapmak üzere davet ettik. O da bizi kırmadı. Bölge milletvekillerimiz de destek verdi. Sayın Bakanımızı fabrikamızda ağırladık. Sayın Bakanımıza biz de tabii çiftçinin, kurumumuzun sorunlarından bahsettik. O da bunları arkadaşlara oradaki ilgili görevlere not aldırdı. Çünkü Trakya Birliği'nin ülkemiz için ne kadar önemli olduğunu hem üretici ayağında hem tüketici ayağında ülkemizin kazanımları anlamında önemli olduğunu ifade ettik. O da bize Sayın Bakanımıza Trakya Birliği'nin ortaklarının ve Türk çiftçisinin kurduğu bir kurum olarak bugünlere geldiğini ifade ettik. O da işte Türk çiftçisinin de bir araya geldiğinde neler yapılabileceğinin ispatını işte fabrikamızı ifade ederek bunu memnuniyetini dile getirdi bizlere. Biz de Sayın Bakanımıza ülke üretiminde bu sene hem ekiliş alanlarında bir düşüş olduğunu hem de kuraklıktan dolayı ülkemizde bir rekolte düşüklüğü oluştu. Ülke üretiminde biraz bir geriye gittik. Bu da tabii ülkede bazen speküle edilmekte. Yani işte ülkemizde yağ yok, yağ olmayacak, çiçek yok. Aslında böyle bir şey yok. Dünya üretiminde bir artış var. Tabii bizim ülkemizde önceki yıllarda da ülke üretimi yeterli değildi. Ülkemize dışarıdan ithal etmek zorundayız bu ürünü. Bizim tabii amacımız Trakya Birlik ve Türk çiftçisi olarak Ülke ihtiyacımızı karşılamak. Çünkü bunu ayçiçeği ülkemizin her bölgesinde yetişebilen bir bitki. Bakanımıza bu çekincelerimizi ifade ettik. Bu sezonun başında 31 Mayıs'a kadar gümrük vergileri sıfırdı. Daha sonraki bizim girişimlerimiz, Ticaret ve Tarım Bakanımızla yaptığımız görüşmeler, ilgili bürokratlarla bu vergiler tekrar kondu. Ancak bu vergilerin de bir miktar yetmediğini gördük. Bunun ardından da sağ olsun iki bakanlığımız ortak çalışmasında gözetim fiyatını 700 dolara çıkararak bu fiyatların biraz korunmasını sağladı. İnşallah önümüzdeki günlerde, önümüzdeki dönemlerde bu hassasiyetler tarafımızdan onlara da iletildi. Artan girdi maliyetleri, yaşanan kuraklıktan dolayı verim düşüşlüğü çiftçimizi biraz zora sokmuştur. İşte bu prim artışı, önümüzdeki dönemlerde de fiyatlarla bu bizim birinci önceliğimizdeki talebimiz vergilerle bu fiyatın dışarıdan gelen ithal maliyetinin korunması. Sayın Bakanımız da bu konuda takipte olduklarını, şu anda öyle bir vergi kaldırmanın söz konusu olmadığını, Türk çiftçisini, Türk üreticisini koruma anlamında bunların devam edeceğini kendisi bizlere iletti.
Kırbiç, bu yıl yaklaşık 1 milyon 400 bin tonla 1 milyon 500 bin ton arasında bir üretim gerçekleştiğini dile getirdi.
Şimdi geçen yıl yaklaşık ülkemizde 1 milyon 900 ile 2 milyon ton civarı bir üretim oluştu. Bu yılda kuraklıktan ve ekim alanlarının daralmasından dolayı bizim tahminlerimize göre 1 milyon 400 bin ile 1 milyon 500 bin ton civarı bir üretim gerçekleşti. Tabii ülke üretiminin bu yılki yaklaşık %50 civarı, diğer yıllarda %60-70 civarı üretim gerçekleşmekteydi. Ancak tabii burada bazen az önce de söylediğimiz gibi piyasalarda sanki işte ayçiçeği bulunmayacak, yağ çok artacak, böyle bir şey söz konusu değil. Yani dünya ülkelerinin diğerlerinde Ukrayna'da savaş olmasına rağmen çok ciddi diğer yıllara yakın bir üretim gerçekleşti. Bu tabi orada ülke üretiminde ülke içinde tüketilecek bir miktar değil. Bunları dışarıya, diğer ülkelere satacaklar. Türkiye'de gerektiği zaman buradan ithalatını yapmakta. O yüzden şu anda ülkemizde bir yağ ile çiçekle ilgili bir sıkıntı yok.